Selam arkadaşlar.
Bye.
Videoma hoş geldiniz.
Evet.
Bugün Squid Game şekeri yapıyoruz. Yapamazsam G G. Daha olmadı. Bu şeker sus.
Arkadaşlar bana bakın.
Şeker, şekerin üstüne karbonat koyacağız. Karbonat koyduktan sonra karıştıracağız.
Anne kargonat.
Bas, buna koyacağız, bastıracağız. Sonra şeker vereceğiz. E, iğneyle çıkarmaya çalışacağız.
Kargonat.
Şu an erimeye başladı.
Evet.
Çok sıcak olmasın, yanar. Biraz. Ay, Elif zıplama. Ee, siz de evde yapabilirsiniz. Ama dikkat edin. Çok sıcak yapmayın, yanar. Yanarsa olmaz, tadı güzel olmaz yani. O yüzden e, dikkatli olun. Hala erimedi. Zar zor eriyor. Biz önceden başladık hemen erisin diye. Daha erimenin e'sini yapmadı.
Şöyle bakın arkadaşlar.
Oha, çok sıcak.
Böyle ben takıyorum abimin şapkasını. Yani.
Göster Elif. Maskemiz var. Eğer yapamazsam e, maskeyle beni vuracak. Silah nerede Elif?
Ha?
Silah.
Silah mı?
Silahlar da göstereceğim. Hangi silah kullansak Elif? Kırmızıyı kullanalım mı?
Evet. Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Ne?
İşte kırmızı. Onlar işte kırmızı.
Durdurmuyor ki. Arkadaşlar, siz de evde deneyin, çok güzel.
Kırmızı, kırmızı.
Çok güzel. Tadı falan ben çok sevmiyordum ama öyle yapmayalım.
Kırmızı. Bir çekilin. Ya sıkıştım ya. Çekilin.
Elektrikli ocaklı olmuyor galiba ama bizimki elektrikli. Elektrik mi? Elektrik mi? Elektrik. Doğru ya, doğru söylemişim. Arkadaşlar şimdi karbonatı koyacağız. Yok. Çok az daha erisin. Ondan sonra koyacağız.
Ben de Squid Game maskemi taktım.
Senin değil, o benim.
Ben, ben de abimin Squid Game maskesini taktım.
Arkadaşlar duman çıktıktan sonra biraz sonra artık. Hayır, biraz kıs. Aynen. Arkadaşlar karbonatı koyuyoruz şimdi.
Arkadaşlar bugün biz kargonu koyamadık. Yani de
Elif sus. Koyduk karbonatımızı da.
biraz koyduk yani.
Şimdi karıştırıyoruz. Biraz. Elif.
Arkadaşlar şimdi karıştırmaya geçtim. Biraz daha koyalım.
Aa!
Tamam abi. Bu kadar koyduktan sonra karıştırıyorsunuz bir süre.
Anne beni göster arkadaşlara.
Kısalım. Onu bir de kırmızı kıyafetle yapınca daha güzel. Artık kapatalım.
Evet pişti. Pişti mi?
Arkadaşlar pişti.
Evet.
Şimdi bunu şuraya dökeceğiz.
Ay çok kolay.
Ee, nasıl dökeceğim? Arkadaşlar çok sıcak. Burada anneniz ya Aa! anneniz ya da babanızdan yardım isteyebilirsiniz. Bununla mı? Tamam.
Hı.
Kaşığı arka oraya değil, buraya. Buraya koyuyoruz, döküyoruz. Pardon. Tamam. Döktük.
Çok sıcak. Neyse.
Şimdi şu tabakla bastırıyoruz. Sonra çekiyoruz. Sonra bir şekil varsa evinizde onunla bastırıyorsunuz.
Şimdi
Biz bulamadık.
ama neyse bulamadık ama neyse.
Sonra bunu çıkarıyoruz.
Abi çok iğrenç bir şey.
Allah. Arkadaşlar buzluğa koyalım biraz bence.
Evet çok ya. Ya çok ya. Ee, Squid Game maskesi ya. Anne Squid Game maskesi. Aa, Squid Game.
Koyamadık. Bu burada beklesin. Biraz beklesin. otuz saniye falan.
Al.
O olana kadar videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Şimdi olması lazım. Biraz hızlı oluyor. Çünkü şeker bu yani. Hızlı olur. Arkadaşlar. Evet. Şimdi de kaldı burada.
Ha, evet.
Nasıl çıkacak?
Ya bu arkadaşlar bu çok zor ya.
Sus bir sus. Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Evet.
Bu ne ya?
Yaratıcı mı?
İğrenç olmuş bu.
Evet, çok iyi.
Tadı güzel.
Ama
Hı.
neden?
Bunu çık. Kırılıyor.
Anne yemek. Yardım.
Bardak kırılacak arkadaşlar.
Evet. Kırıldı. Arkadaşlar.
Olmadı ya.
Ne mi?
Anne. Şekil. Bir daha bardak versene. Başka bir bardak. Yalama tekniğini uygulayacaktım.
Kırılacak. Abi çıkar ya, yeter. Abi korkuyorum.
Neyden?
Kırmasın.
Hı. Sana mı vereyim?
Kırılacak anne.
Arkadaşlar galiba olmayacak. Biz yine de deneyelim.
Abi kırılacak.
Aa, iğne getirir misin? Hı?
Yine.
Kürdan mı yapalım? Arkadaşlar kürdanı alıp geliyorum.
Kır, arkadaşlar kırdan alıyor. Kırdan böyle çakın. Tamam, şimdi kır aldık yani. Abim kırdanla ne yapıyor? İğne yapıyor.
Bunu... Aha. Ah. Ucu kırıldı. İğne lazım ya. Yalama tekniğini uygulayacağım. Allah. Çıksana ya. Allah Allah. Kırılacak kırılacak. Arkadaşlar tam olmadı.
Evet arkadaşlar.
Ama tadı güzel.
Ben
Arkadaşlar görüşürüz. Bitiriyoruz. Bye.